Kastamonu Lahikası sayfa 126 mektup 84. Nur talebelerinin bir mektubu. Nazif, Selahattin, Tevfik, Hilmi, Emin, Feyzi şeklinde geçiyor mektubun sahipleri. Aziz Sıddık Metin Sebahattin kardeşlerimize. Bu ağabeyler yazıyor. Biz bu havalideki Risale-i Nur talebeleri namına sizlere pek çok selam ile beraber ve sizlere ebeden minnettarız ki muktedir ve parlak kalemlerinizle bizleri hem uyandırdınız hem yardım ettiniz. Bütün uyuyanları uyandırmak için bir uyanık yeter. Uyanıklar sevinmez o yüzden. Bu vilayeti nurani kalemlerinizle inşallah Isparta'ya benzettireceksiniz. Ve bilhassa çok ehemmiyetli kardeşlerimiz Kahraman Tahir'in parlak ve muvaffakiyetli ve tevafuklu kalemi kerametkerane fütuhat yapıyor. Ve onun iki masumeleri ve masumların ve ümmi ihtiyarların rengarenk çeşit çeşit meziyetlerini gösteren yazıları bizleri tesir ediyor. Herkesi şevkle okumaya sevk ediyor. Cenab-ı Hak sizlerden ebeden razı olsun ve sizi muvaffak etsin. Amin. Yani bakın bir yerde Kastamonu'daki herhalde Nur talebelerinin azami gayreti ne kadar tesir etmiş. Siz diyor Isparta'ya benzeteceksiniz diyor. Yani Isparta'da çok ciddi bir neşir hizmeti olmuş. Atabey vesaire gibi yerlerde ciddi acayip eserler neşredilmiş. Tahir abi başta olmak üzere oranın talebeleri işte Muhittin talebeleri, ümmiler. Yani ümmi derken burada okuma yazması olmayanlar olarak anlamamak lazım herhalde. Çünkü ümmi saflığını muhafaza eden manası da var. Yani bozulmamış, fıtratını bozmamış ihtiyarlar. Çoluk çocuk masumlar yazıyorlar. Ve eserler neşrediliyor. Renkli renkli kalemlerle de yazmışlar böyle rengarenk çeşit çeşit meziyetlerini gösteren eserler. Bak, bir hizmet bir başka yerdeki hizmet ehline şevk veriyor, gayret veriyor. Ne kadar etki ediyor yani. Çok mühim ve mübarek kardeşlerimiz Hafız Mustafa'nın bize verdikleri ehemmiyetli hadise-i taarruzeyi haberi bizi hayrete düşürdü. Ve üstadımızın o zaman da endişelerin ve heyecanın hikmetini anladık. Bir hissi kablel vuku ile mütemadiyen bizlere der idi. Dikkat ediniz, sebat ediniz. Münafıklar taarruz planı çeviriyorlar diye bizi ihtiyatla sevk ediyor. Hem bir halt edemezler diyordu. Ara ara böyle üstad talebelerine diyormuş ki işte dikkat ediniz, sebat ediniz. Münafıklar taarruz planı çeviriyorlar. Bir halt edemezler. Durup dururken bunu deyince insan şaşırıyor tabii. Tabii üstad söyleyince de hani boş olmadığı da hakikat oluyor. Üstad bu uyarı yaptıktan sonra haber geliyor, mektuplar geliyor işte. Bazı yerlerde baskınlar olmuş, taarruzlar olmuş vesaire. Yani abilerden diyorlar ki biz evet üstadın bu uyarılarını, ikazlarını anlamış oluruz hikmetini. Nasıl hissediyorlar değil mi? Cep telefonu yok, bir şey yok. İnsan bir şeyde fani olduğu zaman o şeyin sıkıntısını hisseder. Mesela anneler çocuklarının sıkıntısını hisseder. Niye? Çünkü onda fani olmuş yani. Üstad da hizmetle fani olunca, abiler de fani olunca nerede bir sıkıntı varsa hissettiriyor Cenab-ı Hak. Zor bir şey değil aslında yani. Tabi üstadın da kemalatı, keramatı yani o ayrı mesele ama Böyledir. Evet, Ispartalı kardeşlerimizin bize haber verdikleri gibi bu ehemmiyetli hadise-i taarruziyeye teşebbüs vuku zamanında muhaberemiz kesildiği halde mütemadiyen her vakit üstadımız aynı taarruza maruz bulunuyoruz gibi bizi yani Emin ve Feyzi ikaz ediyor. Dikkat ediniz. Dört cihette bize taarruz var. Demir gibi sebat ediniz. Bir halt edemezler. Biz de bakıyorduk ki bizde bir şey yok. Hissetmiyorduk. Hem o gaybi hadiseyi bertaraf etmek için tam mutabık bir mektup bize yazdırıp size göndermiştik diyor. Yani Üstad Emin abi, Feyzi abi ihtar ediyor. Ama aslında onu ihtar ederken başka yerdeki nur talebelerine hitaben konuşuyor. Ve gerçekten de o kadar taarruzlar, Süfyaniyetin bütün ondan sonra topu tüfeği elhamdülillah nur talebelerine hiçbir halt edememişler. Cenab-ı Hak muhafaza eylemiş yani. Demek ki tesanütte, samimiyette, ihlasta öyle bir kuvvet var ki elhamdülillah her türlü taarruza karşı ne yapıyor? Def ediyor, o sıkıntıyı izale ediyor. Risale-i Nur talebelerinden Nazif, Selahattin, Tevfik, Hilmi, Emin, Feyzi. Emin ve Feyzi abi. Evet. Mektup bu kadar.